Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir dahi düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen Cumhuriyet TV ekranlarında haftada 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek eğitimi konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini konuşacağız. Ve bunun için bugün yine önemli bir konuğumuz var. Eğitimci Sayın Savaş Özen. Sayın Özen, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Ne güzel sizi görmek. Sizi görünce daha iyi oldum. Ben Türkiye'nin sahada emek veren eğitimcilerini gördükçe kendimi daha iyi, daha güzel ve daha güçlü hissediyorum. O yüzden sizi görmek çok güzel. Hocam, kısaca sizi tanıyabilir miyiz Savaş Hocam? Ben tanıyorum, eğitim kamuoyu tanıyor. Cumhuriyet TV izleyicileri için kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben de burada olduğum için çok mutluyum. Eğitim adına emek veren herkesle birlikte olmak, onları tanımak benim için onur verici. Ben Savaş Özen, 19 Mayıs Üniversitesi mezunuyum. Türkçe öğretmenliği mezunuyum. Türkçe öğretmenliğinin yanı sıra eğitim koordinatörlüğü, müdür yardımcılığı, çocuklar için felsefe öğretmenliği, zeka oyunları öğretmenliği yapıyorum. Daha doğrusu yapıyordum. Türkçe öğretmenliğini şu an devam ettiriyorum. Aynı zamanda eğitim danışmanlığı yapıyorum ve sosyal medya ve dijital güvenlik eğitim araştırma merkezinin başkan yardımcısıyım. Sahada koşturmaya devam ediyoruz.
Savaş Hocam, bu sahada çalışmış birisi olarak öğretmenler odasını bilen, yıllarca sektörün birçok alanında çalışmış bir kişisiniz. Siz öğretmenlerin eğitim gündemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Şöyle ki ben şunu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun bir kitabı vardı. Orada öğretmen odasından çok yoğun bir şekilde bahsediyordu o kitapta. Hem Öğretmenim Bakar Mısın kitabındaydı. Hem de Öğretmen Olmak Bir Cana Dokunmaktır da. Ben orada şunu anladım. Öğretmenler odasını bilmeyen kişi aslında Türkiye'nin eğitimini yönetemez. Bu şunun için önemli. Sizin sahadaki eğitimdeki en önemli unsurunuz öğretmen. 1 milyon öğretmeniniz var. Hayatta öğretmenler odasına girmemişsiniz. Elektronik mühendisisiniz. Efendime söyleyeyim hukukçusunuz ya da başka bir şeyin mühendisisiniz. O önemli değil. Yani bütün bakanlarımızın başımızın üstünde yeri var ama şimdi hiç öğretmenler odasına girmeyen bir kişi, orayı bilen birisi olarak söylüyorum. Şimdi sizden onu dinleyeceğim.
Öğretmenler arası denge nedir? Nasıl bir kazan kaynıyor? Öğretmenler sınıfta ne yapıyor? Bunu bilemez. Siz burayı bilen birisisiniz. Öğretmenler odasında eğitimin gündemi nedir Savaş Hocam?
Öğretmenler Odası'nın gündemi şu an karışık hocam. Yani dediklerinizin hepsi doğru. Gerçekten sahada öğretmenler odasında vakit geçirmeyen, çay içmeyen, sabah 6.30'da oraya gelip hatta çay demlemeyen, bırakın çay içmeyi çünkü önce bir demlemeniz gerekiyor. Hayatta da her daim böyle değil mi? Çayı bir demlemek lazım.
Evet, evet, evet.
Şimdi ben tabii ki resmi okullarda 17 yıldır görev yapıyorum ama aynı zamanda özel okullarda da bu görevime devam ediyorum. Orada da ders tamamlama yapıyorum veya ziyarete gidiyorum. 1 milyondan çok daha fazla aktif öğretmenimiz var sadece. Yani aslında bizim binlerce öğretmen odamız ve 1,5 milyona yakın da öğretmen arkadaşımız var, öğretmenimiz var. Ve şu an öğretmenlerin gündeminde açıkçası eğitim hariç her şey var. Her şey mevcut. Yani normal şartlarda bir çalışan iş yerine gittiği zaman o günkü işlerini şöyle bir düzenler. Neler yapacağım der. Oradaki işlemlerine bir sıralama alır. Bizde ise öğretmenler şu anda eğitim hariç her şeyi düzenliyorlar. Ama her şey. Yani karar alıcılar, sendika yöneticileri veya bu eğitime yön veren kim varsa aslında şu anda öğretmenler öyle bir hengame yaptılar ki öğretmenler odasında biz eğitim hariç her şeyi konuşuyoruz. Hatta öğretmenler odası bölünmüş durumda. Eğitimi konuşacak dermanımız da kalmamış. Tabii ki bunu biraz da şöyle düşünüyorum. Yani eğitim önemli. Ben sıradan bir öğretmenim. Sahada emek veriyorum. Karar alıcılar acaba benim kadar eğitimi bilmiyor mu diye düşünüyorum. Herhalde biliyorlardır diye düşünüyorum. Ya da sendika yöneticileri ve başkanlar acaba benim kadar bilmiyorlar mı diye düşünüyorum. Diyorum ki herhalde biliyorlardır. Yani bugün bizim içinde bulunduğumuz sorunlar, yapılması gerekenler, bunun herkes, ben farkındaysam herhalde herkes de farkındadır. Ama sonra da şöyle düşünüyorum. Yani acaba bu Amerikalı eğitimci Gatto'nun bir kitabı vardı, Eğitim Bir Kitle İmha Silahı diye.
Kitle imha silahı.
Acaba diyorum istenen mi bu? Yani öğretmenler eğitimle ilgilenmesinler. Öğretmenler farklı işlerle ilgilensinler. Geçim kaygısı çeksinler. Kendi aralarında siyaseten bölünmüş sendikalarla onlar da bölünsünler. Herhangi bir şekilde yetkileri olmasın. Herhalde diyorum bunu düşünüyorlar. Ve çünkü öğretmen sabah geliyor, o günkü derslerini düşünüyor. Ders programlarında bozukluklar var. Örneğin daha bu sabah yaşanan bir olay var. Yani dün öğrenciler arasında bir durum oluşmuş. Bir veli, ben bahçe nöbetçisi olduğum için kapıda okul müdürüne ve bana inanılmaz. Yani neler söylüyor? İnanamazsınız. Yani diyoruz ki yani sakin olun, bir çözelim, bir dinleyelim, sorun ne ama bizi İl Milli Eğitim Müdürü'ne, CİMER'e şikayet etmekle, görevden aldırmakla tehdit ediyor.
Çünkü öyle bir noktaya gelmişiz ki bundan önceki bu alo şikayet hattıyla birlikte her ne kadar Ziya Selçuk Hoca bunu kaldırmış olsa da bugün CİMER vasıtasıyla öğretmenlerin kafasında bir Demokles'in kılıcı gibi aslında bir kılıç dolanıyor. Yani sizi şikayet ederiz. Sizi İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne görevden aldırırız gibi söylemler var. Şimdi bu resmi okullarda yaşanan sorunlar. Şimdi elimizde birazdan konuşuruz illaki ama bir öğretmenlik meslek kanunu ve sınav süreci var. Bunun dışında özel okulları geziyorum. Öğretmenler günde 9 saat derse giriyorlar. Özel okullarda 9 saat. Yani sabah 8'i çeyrek geçe girdiği yerden etütleriyle birlikte 5-5.30'da çıkıyor. Etüt demişken bir de etüt merkezlerimiz var. Dershaneleri kapatıyoruz diye binlerce etüt merkezimiz oldu, okullarda etüt merkezi oldu. Yani özel okullarımız, inci gibi özel okullarımız bile bugün sınava hazırlık moduna dönüşmüş durumdalar. Şimdi bunu düşündükçe öğretmen ne ara eğitimi geliştirmekle düşünüyor.
Savaş Hocam, siz aslında reji bize duyuyorsa Savaş Hocam aslında bize manşeti verdi. Programı kapatalım diyormuşum. Savaş Hocam manşeti verdi. Bunu şunun için önemsiyorum değerli hocam. Ben yaklaşık 25 yılını eğitimin bütün departmanlarını ayırmış birisiyim. Özel sektörden tutun, halkla ilişkiler, kayıt, kabul, devlette öğretmenlik, devlette yöneticilik, özelde genel müdür, bütün departmanlarında çalıştım ve ömrümün geri kalanında bu alanla ilgili 15 kitap yazarak master, akademik ve halen günde 200 sayfa okumaya çalışıyorum ve halen bu işin içinden çıkamıyorum. Şöyle ki, manşeti verdiniz, çok derin bir manşet bu bilenler için. Öğretmenler odasını bilmeyen Türkiye'nin eğitimini yönetemez. Şunun için yönetemez. Şimdi öğretmenin paraya ihtiyacı var.
Kesin.
Yaşamını idame ettirmesi gerekiyor. Yaşamını idame ettirmek için de 21 saat derse giremez. 30 saat girecek ki ek ders alsın, çocuğunun ihtiyacını giderebilsin. Bunun için öncelikle öğretmen maaşlarının arttırılması gerekiyor. Bunun için öğretmen odasını bilmeleri gerekiyor. İki, bahçe nöbeti dediniz. Öğretmen karda kışta bahçe nöbeti tutar. Görevinin bir parçasıdır. Siz öğretmeni bu yeni çıkardığınız öğretmenlik meslek yasasıyla gerekli güvence altına almazsanız veli de tehdit eder, başka bir de tehdit eder. Aslında burada genel bir sistem problemi var. Yani az önce söz ettiğiniz özel okullar ya da öğretmenler odasında öğretmenler ne konuşuyor? Şunu çok fark edemiyor Savaş Hocam insanlar. Eğitimi günlerce, aylarca konuşalım. Gelip dayanacağı iki nokta var. Öğrenci ve öğretmen yüz yüze. Öğrenci ve öğretmen. Yani siz öğrenciye bu eğitim öğretim vereceksiniz. O yüzden bu 1 milyon öğretmeninizi bir şekilde mutlu edebilirseniz, motive edebilirseniz bunun yolu da öğretmenler odasını bilmekten geçiyor. Bu önemli bir şey. Öğretmenler orada ne konuşuyor? Sabahtan akşama kadar ne yapıyorlar? Sendikacılık mı oynuyorlar tırnak içerisinde?
Ya da işte gönülleri, kalpleri aynı eğitim sistemi için atan insanlar birbirleriyle konuşmuyorlar mı? Ya da biz hep öğretmen ayağını konuşuyoruz. Bu kadar değerli öğretmenleri onlardan daha değersiz, liyakate uygun gelmeyen müdür ve müdürcükler mi yönetiyor bazı kesimler, bazı yerler için? Yani bunun bir sürü boyutu var. O yüzden siz gerçekten önemli bir manşet verdiniz. Öğretmenler odasını bilmeyen Türkiye'nin eğitimini yönetemez. Şimdi hocam yavaş yavaş konuya girelim. Siz o mealde de yanıtınızı verin. Öğretmenler odasında ne konuşuluyordan hareketle bir ÖMK var. Öğretmenlik Meslek Kanunu. Kanun sürecine dair ne düşünüyorsunuz? Öğretmenler odası bu konuyu konuşuyorum. Çünkü sınava az bir süre kaldı. Herkesin elinde notlar geziyorlar biliyorum şu an.
Konuşuyorlar. Hocam şunu konuşuyorlar. Yani bu PDF benim aldığım 175 sayfa diyor bir arkadaş. 200 TL'ye aldım. O diyor ki ben daha diyor özetini aldım 150 sayfa diyor. Daha ucuz aldım. Öbürü diyor ki ya bir sendika bize verdi. Örnek sorular da verdi. Şimdi öğretmenler odası neden bunu konuşuyor? Çünkü öğretmen nedir? Yaratıcı düşünebilen insan. Öğretmen dünyayı kurabilen insan. Yani geçen gün de siz de yine röportaj yaptınız. Niyazi Aksoy hocamızla biz sohbet ediyorduk. Dedi ki her öğretmen bir Sokrat olmalı. Yani büyük bir filozof. Tamam da biz Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinden temel basamaktan üst basamağa çıkamayan, az önce söylediğiniz gibi geçim derdinde olan öğretmenlerden bunu bekliyoruz.
Hı hı. Karnı aç olan adam nasıl bir Sokrat, Sokrates olacak? Tamam hoca doğru söyledi.
Olamaz.
Niyazi Hoca'yı çok severim.
Veya bu karnı aç olan biri, yani karnı aç olan biri, maaşı az olan biri bugün kitap alamaz. Yani biz kitap okuma oranlarını tartışıyoruz ama yani ne kitabı bugün gerçekten arkamda şurada bir sosyoloji sözlüğü var diyelim. Hani onun üstünde bir lügat var. Bakın Türk Dil Kurumu'ndan aldım ben bu Divan Lügat-ı Türk'ü 86 lira. Ama devlet arkasında. Şimdi şuradaki en küçük kitap 80-100 lira. Ben her ay 8-10 tane kitap alıp okumaya çalışıyorum. Ya biz temel basamağa geçemiyoruz. Öğretmenler odasında ne konuşuluyordan öte, bakın öğretmenler odasında ne var diye bir soralım. Bugün Akhisar'a gidin, öğretmenler odasında zeytin, zeytinyağı satılıyor. Bugün Denizli'ye gelin ceviz satılıyor. Bugün Siirt'e gidin fıstık satılıyor. Bugün Ankara'ya gidin ne bileyim başka malzemeler satılıyor. Öğretmen
Örneğin Malatya'dan kayısı getirip satıyor. Ama bunu öğretmen meslektaşlarımız satıyor.
Tabii.
Doğru mu anladım?
Evet.
Satmak zorunda. Satmak zorunda bırakılıyor.
Evet. Şimdi çocuğunu okutan bir öğretmen üniversitede çocuğu var ise nasıl geçinecek? Şimdi bugün bakıyoruz herhangi bir, bakın okula da gitmeyin Şahin Bey. Lütfen okula da gitmeyin. Yoldan geçen, bizi dinleyen herhangi bir yoldan geçerken emlakçı uğrasın. Bugün öğretmenlerin part-time emlakçılık yaptığını, part-time araba alıp sattığını, okuldan sonra etüt merkezlerinde çalıştığını size çok rahatlıkla söyleyecektir.
Hali vakti yerinde olanların örneğin öğretmenden, filanca okulun öğretmenden özel ders aldığını söyleyecektir. Şimdi yerde
Savaş Hocam, bu şunun gibi mi? Bu şunun gibi mi? Hani böyle insanlar birbirlerini saatlerce överler ya, işte şöyle kardeşim beni övmeyin bana para verin gibi bir espri var. Bunu şunun için söylüyorum. Bu şu çok önemli bir şey. Hani öğretmenler para istiyor algısı için değil. Öğretmenler günü geldiğinde ya da öğretmenliği konuşan herkes, öğretmen olsun olmasın, öğretmen şöyle değerlidir, böyle önemlidir. Az önce dediniz ya, yaşam kurucudur, mimardır, geleceğimizin aydınlıktır, ona emanet ettik de ya adam kendi kendine emanet edememişsiniz ki. Kendi günlük yaşamını idame ettiremeyen, sizin az önce ifade ettiğiniz üzere Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin en altında olan beslenme, barınma, güvenlik ihtiyacıyla ilgilenen, haftada 30 saat derse giren bir öğretmen nasıl öğretmenlik yapacak? Ne olur biliyor musunuz? Yapıyormuş gibi olur. Sorun yok. Bedeni oradadır 30 saat. Bahçe nöbeti tutar, git gel yapar. Verim elde edemezsiniz. O yüzden hani kendi kendimizi kandırıyoruz. Bu ülkede Savaş Hocam, öğretmenlerin bir müteahhit kadar değeri yok. Kimse kimseyi kandırmasın. Gidip parti genel merkezinde gezen, belediye başkanlarıyla aynı arabalarda gezen, parti fark etmeksizin müteahhit kadar bir öğretmenin bu ülkede değeri yok.
Müteahhit geçin ortada.
Kimse kendini kandırmasın. Bu ülkedeki tırnak içerisindeki ana bakış şu: parasız adam boş adam. Bu ülkedeki algı budur. O yüzden öğretmenlere de herkes o algıyla yaklaşıyor maalesef. Ama öğretmen de bir şekilde yaşamını sürdürmek zorunda. Siz ÖMK'dan bahsediyordunuz hocam.
Şimdi Şahin Hocam, bunlar var iken az önce söylediklerimiz, öğretmenlerimiz neden başvurdu? İşte büyük ilgi var. Öğretmenlerimiz buna teveccüh gösterdiler. Yani
%95 diyor Orhan Erdem, eski bakan yardımcısı.
30 saat dediniz ama Sayın Hocam 30 saatten çok çok fazla. Bugün özel okullarda öğretmenler 40 saat, etüt merkezlerinde haftalık 60 saat derse giriyorlar. Yani aslında mış gibi yapıyorlar. Eğitim yapmıyorlar, test çözüyorlar. Ve o öğretmenler odasında 1000 TL. Uzmanlık için 1000 TL. Şimdi 8 yıllık canavar gibi böyle ateş, civa gibi öğretmenlerim var, sınava giremiyorlar. Özel okullarda bu işi reklama dönüştürmek için hunharca böyle saldıran özel okullar var. Çünkü bunu satacaklar. Satacaklar. Bakın uzman öğretmenimiz, şu kadar uzman öğretmenimiz var, bu kadar baş öğretmenimiz var diyecekler. Peki 5500 lira ortalamayla çalışıyor bu öğretmenler. Ben en baştan beri bu kanunun eksikliğinde kapsayıcı olmadığını savundum. Bakın kapsayıcı değil. Ücretli öğretmenlerimi kapsamıyor. Genç öğretmenlerimi kapsamıyor. Özel okul öğretmenlerimi kapsamıyor. Atanamayan etüt merkezlerinde çalışan öğretmenlerimi kapsamıyor. Ve bu insanlar ne yazık ki sözleşmeli ücretle aylık 3000-3500 liraya, siz müteahhit dediniz ya, hayır hayır bizim yani ben bunu aşağılamak için söylemiyorum ama yani beden gücüyle çalışan emekçilerden daha kötü durumdayız.
Yok yok, ben çok iyi anlıyorum.
Yani zihin gücü ya da bu kapasite bu kadar mı kötü? O zaman öğretmenler olarak bizler gidelim kasiyerlik yapalım. O zaman devlet bize neden yatırım yaptı? Bugün yüksek öğretimdeki bir öğrenciyi okutmanın bedeli binlerce dolar.
Hocam o zaman öğretmenler bu kadar önemli demeye gerek yok.
Öğretmen
Mustafa Kemal Atatürk milletvekili maaşlarıyla eşdeğerde maaşlar olsun diyor.
değil.
O zaman şunda sorun yok. Hiç öğretmen güzellemesi yapmayalım.
Bir polisin, bir bekçinin, bir astsubayın, bakın güvenlik hiçbir meslek kötü olduğu için değil. O zaman öğretmenlik güzellemesi yapmayalım. Öğretmen de sıradan bir meslektir kardeşim. Maaşı da bu kadardır. O zaman kendi kendimizi kandırıyoruz hocam. Zaman çabuk geçecek de. Peki bu noktada öğretmenler odasında konuşulan bir başka konu da sendikalar. Öğretmenler sendikalara sizin gözünüzden nasıl bakıyor? Yani sendikacı biriyle konuşma, her sendika mutlaka iyi bakıyor diyecek kendi sendikası açısından. Öğretmenler sendikalara nasıl bakıyor alanda?
Hocam hepsi aynı diyorlar. Bu net. Hepsi aynı demeyen, kendi sendikasını da hunharca böyle savunan kişi kesin bir neması vardır. Ya eğitime siyasi bakıyordur, ideolojik bakıyordur ya da bir çıkarı vardır. Bunun dışında siz sıradan bir öğretmenle konuşun, hocam sendikaların hepsi aynı der. Hepsi kendi cebini doldurmaya çalışıyorlar.
Ama hocam şunun için söyleyeceğim. Ben bu söylemi ben de duydum. Yani ben sıradan bir apolitik ya da normal kendi halinde bir öğretmenle konuştuğumda bütün sendikalar aynı der. Sendika üyesi değilse. Peki şu süreçte hocam örneğin ÖMK. Yani önemli bir gündem. Ya hani böyle bakan yardımcısının dediği gibi %95 teveccüh meveccüh yok. İnsanlar 1000 lira 1500 lira fazla almak için bu sınava giriyorlar. Girmek zorundalar. İfade ettiğiniz üzere 8 yıllık öğretmen giremiyor. Oysa ki 8 yıllık öğretmenlerin çoğu iyi KPSS ile gelmişler. Bunlar vurup geçerler o sınavı. Çünkü hepsi KPSS'de çok ciddi eğitim bilimleri alarak geldiler. Şimdi şunu merak ediyorum. Bu kadar önemli bir gündem var. Sözde iki tane büyük sendika var. Tırnak içerisinde kamuoyunda sarı sendika diye önerilen. Şimdi sendikalar toplu eylem kararı aldı ve asla bir araya gelemeyecek sendikalar. Bakın Eğitim Sen, Eğitim İş, Hürriyetçi Eğitim Sen, Anadolu Eğitim Sendikası. Yani aslında farklı masanın farklı ayakları. Ama burada Türk Eğitim Sen ve Eğitim Bir Sen, ben daha açık isim vererek söyleyeyim. Hiçbir tavır almıyor. İşi daha topu ortada çeviriyor. Yani yuvarlayıp duruyor. Bu anlamda sendikaları, öğretmenler yani soğuk mu bakıyor? Kandırıldıklarını mı düşünüyorlar? Problem ne sahada?
Şimdi hocam şu kadarını söyleyeyim. Yani ben kendi okulumdan ya da şeyden, çevreden değil. Geçen günlerde bir profesör hocamızla konuştum. Bir okula gidiyorlar. Bu yüksek lisans, bu ÖMK yani kadük bir kanun olarak hayatımıza girdiği için öğretmenlik meslek kanunu ilgili yüksek lisans yapıyormuş hocalar. Muaf olmak için, bu 1000 lirayı almak için. Peki yüksek lisans yaptığı bölüm nedir hocam? Sosyal hizmetler, iş sağlığı, buna benzer hiç alanla alakalı olmayan şeyler. Peki 50'den fazla sendikamız var. İsmini saydığınız iki büyük sendika var. Konfederasyon olarak var. Ve bunların üye sayıları devlette çalışan öğretmenlerin %80'i. Bakın bugün Eğitim Bir Sen ya da Türk Eğitim Sen birinin 460 bin, öbürünün 260 bin öğretmeni var.
Yaklaşık tabii milyon öğretmen var.
Var. Ve şu böyle bakıyorlar yukarıya. Yani sendikanın siyaseti olur mu?
Ya sendikanın bir hak mücadelesi, bir vizyonu olur. Devleti yöneten, yani işverenle tabii ki ortaklaştığı noktalar olabilir ama mücadelesi olmalı. Bir hak mücadelesi. Bizler size üye olarak bizim hakkımızı savunun istedik. Daha henüz bakın o hakkı, yani 5 Ekim'i geçtik.
Doğru.
24 Kasım geliyor. Önümüzde Kadınlar Günü var. Önemli, dünya tarihinde önemli hiçbir gün bedava kazanılmadı. Emekçiler alın teriyle, yeri geldi kanıyla kazandılar. Bugün büyük sendikalar sokağa çıkmayı bırakın, eylem yapmayı bırakın, herhangi bir üst düzey açıklama yapmaktan sakınıyorlar. Bakan Bey'le görüştük. Ya Bakan Bey'le ben bir sıradan öğretmen olarak rica etsem, ne bileyim mail atsam, bir şekilde ulaşsam Bakan Bey benimle de görüşür. Siz Bakan Bey'le ne görüştünüz? Ya görüşün de. Yani bu artık mücadelenin bir yön verici.
Somut ürünlerin alınması gerekiyor. Şöyle mi hocam? Siz aslında sendikaların siyasetten emir almamaları gerektiğini ifade ediyorsunuz.
Evet.
Bu noktada şöyle mi düşünmeliyiz? Aslında öğretmenler bir yanıyla, yani sarı sendikalar bağlamıyla söylüyorum özellikle, sendikalar ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında sıkışmış durumda mı?
Tamamıyla sıkışmış durumda. Çünkü şu da şöyle düşünün. Yöneticiler, geçen gün bir arkadaş söyledim. Ya %90'ı aynı sendikadan olabilir mi yöneticiler? Şimdi ben izin alacağım zaman eğer sendikadaki kişi o yönetici ideolojik olarak düşünürse, ben o ideolojide değilsem bana izin bile vermez. Bana başarı belgesi vermez. Beni taltif etmez. Beni ödüllendirmez. Benim her projemi sekteye uğratmaya çalışır. Ve hepsi tek tip. Peki bu tek tipleşme, biz o zaman neden eğitim yapıyoruz? Hani okul ekol kavramından hareketle biz neden okuldayız?
Hocam işte
Madem tek tip insan yetiştirecektik veya bütün yöneticiler tek tip olacaktı, siyaseten karar vereceklerdi.
sıkıntı.
Bir haksızlığa kesinlikle karşı çıkmayacaklardı. Biz neden öğretmen olduk? Şu anda öğretmenler,
Hocam işte müdür yardımcıları diyorsunuz değil mi?
hocam bakın, öğretmenler bu kısır döngüden de çıkamıyorlar. Çünkü hangi sendikaya gitse, şimdi öbür tarafta 50'den fazla sendika var ama 300 kişilik sendika da var. 300 bin kişilik sendika da var. Ve ikisi de bize çözüm üretmiyor. Ve öğretmen diyor ki ya hepsi aynı. Ben neden üye olayım?
Öyle. Hocam şöyle, hani belki küçük sendikalar hani bakanlıkla doğrudan muhatap olma anlamında o muhataplığı sağlayamıyor olabilirler ama işin şöyle de bir durumu var. Bakın diyorsunuz ki örneğin müdür ve müdür yardımcısından izin alırken %90 aynı sendikadan olur mu? Problem şu, nasıl bir sistem var ki liyakate dayalı olmayan %90'ını aynı sendikadan koyuyor. İşte genel bir aslında eğitimin sistem problemi var. Peki hocam bütün bu sıkıntıların içerisinde eğitimin genel durumu ve geleceği düşündüğümüzde dijital çağın gereklerine ihtiyaç verebilecek miyiz biz bu böyle? Bilgi çağındayız biz.
<laughs> Hocam hiç uzatmayalım. Yani bunların öncesini uzun uzun konuştuk. Ben hayır diyeyim. Yani bu durumu sormaya bile gerek yok. Bakın okullarda akıllı tahtalar televizyon niyetine kullanılıyor.
Yani sınıfa televizyon yerleştirdik, etkileşim. Biz bir pandemi dönemi geçirdik. Öğretmenlerimiz hala web araçlarından haberleri yok. Çünkü Milli Eğitim düzenli hizmetçi eğitimleri yapamadı. Sivil toplum kuruluşlarını bu noktada görev addeden, emek veren sivil toplum kuruluşlarını desteklemedi. Öğretmenlere ulaşamadık. Siz normal, yani bugün diyorum ya, gidin bir okula, sadece içine girmeyin, dışarıdan bakın. Elimizde bir E tipi cezaevi var. Teneffüste çocukları izleyin. Çocuklar bambaşka bir dünyadalar. Bakın 20 yıl, 30 yıl ya da 40 yıl öncesi gibi değil. Ama 30-40 yıl öncesinin fikirleriyle yönetmeye, yön vermeye çalışıyoruz. Veremezsiniz. Dijitalleşmeyi de sağlayamazsınız. Vizyonu katamadığınız sürece sağlayamazsınız. İletişim becerilerini güçlendiremediğiniz sürece sağlayamazsınız. Çocuklar birlikte oyun oynayamaz noktaya geldiler. Öğretmenler birlikte çay içemez noktaya geldiler. Biz diyoruz ki dijital çağ. Ben örneğin bu ay geleceğim İstanbul'a. Eğitimin yeni hayali Metaverse anlatacağım. <laughs> Yani benim okulumda telefon çekmiyor hocam. <laughs> Benim telefon
Hocam telefon çekmediği gibi bir başka boyutu var. Şey komik yani, çok doğru söylüyorsunuz. Ben ne dediğinizi çok iyi yakından hissediyorum. Şimdi bir taraftan siz hafta sonu Metaverse anlatacaksınız. Dijital bir dünya var. Bilgi çağı var. Galiba şöyle bir şey. Biz zaman olarak 2022 yılındayız. Ama kafa olarak bir tırnak içerisinde 1700'lü yılların Türkiye'sini ve öğrenci profilini 2500'lerin kafasıyla yönetmeye çalışıyoruz. Bu bir paradoks. Şöyle paradoks. Çünkü siz mevcut eğitim sistemi içerisinde sadece bina kurmuşsunuz, okul yapmışsınız ama ne doğru düzgün pozitivizmin bir nüvesi olan sanayi toplumuna geçebilmişsiniz tam. Biz tam sanayi toplumu da değiliz. Bir taraftan hafif tarım toplumu ama bilgi çağının nüveleri var ama bir taraftan da metaverse konuşuluyor. Yani ve bir taraftan da okula gittiğinizde birbirine sallama çeken öğrenciler var. Bıçak. Yani kimse kendini kandırmasın. Öyle bir bakanlığın koridorlarında bürokratçılık oynayarak Türkiye eğitim sistemi gerçekten yönetilemez. Bu büyük sıkıntı. Çünkü birilerini tanıyorsanız daire başkanı da olursunuz, genel müdür de olursunuz, bakan yardımcısı olursunuz, bakan da olursunuz. Türkiye'de Savaş Hocam müdür ve müdür yardımcısı olması için sınava girmeniz gerekiyor. Torpilli bile olsa bak bu %90 aynı sendika. Ama daire başkanı, genel müdür ya da bakan yardımcısı olmanın hiçbir kriteri yok. Sınavı da yok. Hocam zamanın sonuna doğru geliyor. Peki toplum da bundan mutlu değil. Bu bir kısır döngü. Bundan çıkmanın bir yolu yok mu? Nasıl çıkacağız buradan? Bakın ne güzel dertleşiyoruz.
Bundan çıkmanın yolu yok hocam.
İkimiz de konuya hakimiz. Nasıl çıkacağız buradan?
Bunun tek yolu bilim. Hocam Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Bir gün benim fikirlerim bilimle çelişirse siz bilimi seçin. Biz bilimden gitmiyoruz. Bir de 17. yüzyıl örneği verdiniz ama ben şöyle diyorum. Yani kaç yıl öncesinin kafasıyla okulları yönetiyor. Şimdi bugün Neşet Ertaş öyledi. Geçen günlerde ölüm yıl dönümünü andık kendisini.
Evet, evet.
Neşet Ertaş, Aşık Mahsuni Şerif, Aşık Veysel veya Dadaloğlu, Karacaoğlan, Pir Sultan, Bunlar hiçbir okuldan çıkmadı. Yani Nedimler falan çıkmadı, Dadaloğulları çıkmadı hocam. Okuldan çıkmadı bunlar. Ama bir ustanın yanında, öğretmenin yanında yetiştiler. Ustasının yanında yetişti. Şimdi biz öğretmeni güçlendirmeden, öğretmeni de bilimsel ilkelere dayanarak yetiştirmeden ve desteklemeden bizim bu döngüden çıkma ihtimalimiz sıfır. Yani diyorlar ya, okulları yeniden yapılandıralım. Yapılandıracağımız ilk şey öğretmenin mesleği ve öğretmenin kendisi. Öğretmen zaten bulunduğu yeri bir şekilde o çocuğu yetiştirecektir. Ve bu mevcut durumdan hani ben şöyle liyakat sorunlu diyorum. Liyakatta bir sorun yok. Layık gördükleri adam o. Ya da layık görülen kişi benim. Ama ben layık görüldüğümde bende ehliyet var. Ve toplumun hepsi şunu söylüyor. Layık görülsem yeter. Ehliyetim olsa da olmasa olur. Dediniz ya, genel müdür, daire başkanı, bakan, milletvekili. Hani tamam, milletvekili ilkokul mezunu. Belediye meclis üyesi seçiyoruz, ortaokul mezunu. Benle ilgili karar alıyor. Şehrimle ilgili karar alıyor. Ama öbür tarafta şehir planlamacısı yok. Ya da eğitimden anlayan, öğretmen olsan gelen hiç kimse yok. O yüzden herkes rahatsız ama biz bilimsel ilkeleri temel ilke olarak kendimize seçmezsek ve bunu sistemin merkezine oturtmazsak biz daha çok konuşacağız hocam. Aslında ileride konuşacak bir şeyimiz de kalmayacak.
Hocam 1900'lü yıllarda Cumhuriyet'in kurulduğu dönemde idari kadrolar çok ciddi çaba gösteriyor, emek veriyor. Sonrasında böyle 1938'li 40'lı yılların raporları var. Şimdi onlara bakıyorum ben. Şu an eğitimde ne konuşuyorsak aynı şeyi konuşuluyor. Yani bakın aradan yaklaşık 100 sene geçmiş. Ben 25 yılını eğitime adamış birisi olarak söyleyeyim. Ben 25 yıl önce ne konuşuyorsam, genel başkanlara ne bilgi notları hazırlıyorsam hiçbir şey değişmedi. Yani o dönemde de torpil vardı. O dönemde de birileri eğitimde çalıyordu. O dönemde de birini tanıyorsanız müdür, müdür yardımcısı oluyordunuz. Efendime söyleyeyim, o dönemde de okulların ihaleleri vardı. O dönemde de bakanlık projeleri üzerinden para çalma vardı. O dönemde de birini tanıyorsanız genel müdür olma vardı. Çünkü biz maalesef o objektif kriterlere dayalı liyakat sistemini kuramıyoruz. Hocam zaman çok çabuk geçti geçiyor. Son bir soru. Peki 2023 toplum ve devletin geleceği açısından nasıl bir eğitim vizyonu olmalı? Örneğin az önce Ziya Hoca'dan bahsettiniz. Ziya Hoca'nın 2023 vizyonu Ziya Hoca daha gitmeden çöp oldu. Yok, ortada öyle bir şey yok. Gitti. Yani biz çünkü bunu uzun uzun konuşuruz eğitim ilkeleri. Çünkü Türk eğitim sistemi bir raporlar çöplüğü halinde. Biz her gelen bir vizyon belgesi koyuyor. Gelen onu devam ettirmiyor. Çünkü gelenin ondan haberi bile yok gelen rapordan. Nasıl bir eğitim vizyonu toplum ve devlet açısından?
Sayın Hocam, yani açıkçası ben devleti, yani hükümetin kim olduğuna artık bakmıyorum. Yani kim yönetiyorsa yönetsin. Yani benim öyle bir iddiam yok. Ben milletvekili adayı olmayacağım. Yani başkan adayı falan da olmayacağım. Kim yönetiyorsa yönetsin. Ama hükümetlerden bağımsız bizim Bilimsel temelli eğitim politikalarımız olmalı. Yani Ziya Bey'e, Mahmut Bey'e veya bundan sonra gelecek Savaş Bey'e, Şahin Bey'e bağlı olmasın. Bu devletin insan yetiştirme politikası olsun. Devlet devam etsin. Millet devam etsin. İlerlesin. Yani çünkü biz insan israf ediyoruz hocam. Bakın bu su, ekmek gibi biz bunlara politika üretiyoruz ama insan israf etmenin önünde bir politika üretmiyoruz. Bizim insan israf etme lüksümüz artık kalmamıştır. Bizim artık çocuklarımıza mutlu bir gelecek sunmak zorundayız. Böyle bir borcumuz var. Bizler nostalji yapıp 30 yıl öncesinde oyun oynadığımız sokakları anlatıyoruz çocuklara. Dallarından erik topladığımız bahçeli evleri anlatıyoruz. Ama biz çocuklarımızı beton yığınlarının arasına hapsettik. Biz çocuklarımıza mutlu bir gelecek sunmak zorundayız.
Maalesef.
Bu yüzden kim yönetiyorsa yönetsin ama bilimsel ilkelere dayalı devlet politikası, hükümetlerden bağımsız bir devlet politikası bekliyorum. Bir öğretmen ve bir vatandaş olarak.
Savaş Hocam çok teşekkür ediyorum. Harikaydınız. Ve ben genelde programlarda çok konuşmam. Ama programın yarısını ben konuştum. Niye ben konuştum biliyor musunuz? Ben sizin gibi arkadaşlarımızı niye önemsiyorum? Çünkü eğer alandan gelen bilgi teoriye ışık tutmuyorsa bir anlamı yok. Yani bir sürü eğitim bilimi profesörle de konuşuyorum ama şimdi sizinle bu kadar karşılıklı etkileşimli konuşmamızın nedeni tamamen sahayı konuştunuz. Bu çok önemli bir şey. Yani biz bu kadar eğitim konuşmamızın nedeni zaten sahaya ışık tutsun, problemleri çözsün diye. O yüzden ben sizin gibi isimlerin Türkiye eğitim sistemi adına önemli olduğunu düşünüyorum. Manşet verdiniz, dediniz ki öğretmenler odasını bilmeyen Türkiye'nin eğitimini yönetemez. Tekrardan teşekkür ediyorum hocam size.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun, var olun. Evet, Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programında bugün yine önemli bir konuğumuz vardı Cumhuriyet TV ekranlarında, eğitimci Savaş Özen. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Türkiye'de düzenli yayınlanan, haftada bir yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen Cumhuriyet TV ekranlarında haftada 7 yayınla ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği için eğitimi konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Cumhuriyet TV ekranlarında eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve güzel bir gün diliyorum.